Herkese merhaba.
Merhaba.
Şimdi gecenin bir saati çıktık dışarı. Salkantay diye bir geziye katılacağız. Salkantay Trek. Ee, bu trek epey bir zorlu. Buranın en zorlarından, Inca Trail'dan daha zor. dört gece beş gün sürüyor. yetmiş beş kilometre e, yürüyerek işte doksan kilometre toplamda bir yol alacağız. Ve sonunda hacı olacağız. <laughs> Machu Picchu'ya ulaşacağız. Ee, şimdi bir tane ofis var. Ee, o ofiste bize yarın neler yapacağımızı söyleyecekler. Yani yarın için neler gerektiğini söyleyecekler.
Ama yalnız değiliz.
Ee, yine Fransız arkadaşlarımız var.
<laughs> Kimlerle? Evet.
Fransız arkadaşlarımız bizle beraber. Daha doğrusu biz onlar sayesinde bu şeye katıldık. Çünkü bizim çok aklımızda yoktu yani böyle bir şey. Onlar katılıyoruz deyince baktık. Yani en meşhur turlar arasındaymış burası. Ajansımız burası. Bu ajansa gideceğiz. Burada bize briefing verecekler. Bakalım neler söyleyecekler. Önemli şeyleri buradan aktarmaya çalışalım. Belki bizim gibi katılmaya çalışanlar da olur daha sonra. Ee, onlara anlatırız. Epey kalabalık. Şimdi bizi böyle topladılar. Bir sürü şey var. Yabancı var. Çok fazla. Gene tabii ki tek Türk biziz. Ee, bizim Fransız arkadaşlar daha gelmedi. Onları bekliyoruz. Gelirler inşallah.
Gelirler herhalde.
Geç kaldılar biraz da. Bakalım.
Bayağı kalabalık bir grubuz.
Çok kalabalık.
Hep beraber mi yürüyeceğiz? Nasıl yürüyeceğiz bu kadar insan?
Bu kadar adam beraber mi yürüyeceğiz ya?
Bilmiyorum.
Bakalım ne olacak.
Hepsi de sarışın.
Gelişmeleri aktaracağız. <laughs> Ben az önce kalabalık derken hata etmişim. Şu an bin kişi. <laughs> bin, bin kişi var. Ne yapıyoruz bilmiyorum. Bu kadar kişi mi yürüyeceğiz? Çok merak ediyoruz. Ne oluyor?
E, işte
<laughs> Bizim takım buluştuk.
Yes, yes, yes. Şimdi buradan hesabımızı kesiyoruz.
Çok para verdik. iki yüz elli dolar. beş yüz dolar verdik bu turu. Değer inşallah bakalım. <laughs>
İnşallah. İnşallah değer. Grup da epey kalabalık.
Çok kalabalık yani. Persona. Muchas personas.
Sí, muchas personas.
Está normal?
Sí, es normal.
Sí?
Sí. <laughs> Somos populares. We're popular.
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay, this one is to you guys.
Oh, ah.
Okay.
Muchas
Nada, chao.
Muchas gracias,
gracias.
And welcome, guys.
señor.
See you.
Muchas gracias.
<laughs> Buenas noches.
Evet.
Buenas noches.
Başka bir şey var mı?
Herhalde başka bir şeyimiz yok. Şimdi gidip <laughs> hostele eşyalarımızı hazırlamamız gerekiyor.
Valla bugün e, bu saate kaldı her şey. Ama daha iyi belki. Şimdi iyice her şeyi işte pek edip yatacağız belki.
Evet. Hepinize günaydın.
Saat üç. İyice erken kaldı.
Tam üç buçuk saat falan uyuduk. Üç buçukta ofiste olacağız gece. Şu çantalarımızı hazırladık. Yedişer kilo hakkımız var ama bizim dolmadı bile.
Evet.
Biri hiç dolmadı bile neredeyse. Bir de şu şekilde sırt çantalarımızı alıyoruz.
Bizim azalmış.
Birini Onur taşıyacak, birini ben. Bunları biz taşıyacağız sürekli.
Neyse hadi bakalım. Hadi gidelim.
Evet, hadi gidelim. Bir Onur Pekel her daim cebinde kuru yemiş bulundurur.
Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Daha da bir Allah'ın kulu yok tabii. Tut tut. Sabah saat üç buçuk. Ee, erkenden bindik arabaya. Buradan şimdi iki saat yol gideceğiz. O daha, daha sonra kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra trekking başlıyor. Bugün çok yürüyüş yok. beş kilometre bildiğim kadarıyla. Ondan sonra bakacağız. Bu arada tam otelden çıkarken bir heyecan yaşadık. <laughs> Otelin kapısı kilitli. Ortada kimse yok. on dakika kalmış. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bir tane zil vardı, onu çaldık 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 böyle koca koca. Hello hello bağırdık. Neyse sonunda duydu sesimizi. Ee, açtı kapıyı ve çıktık. Hadi şimdi gidelim. Bize Fransızlar da geldi. <laughs> Yes, documentary.
Yolculuk başlıyor.
<laughs> Minibüsle gidiyoruz şimdi.
Ay, me suele.
Şimdi ilk durağımıza geldik. Burada kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yeri böyle bir yer.
Kahvaltıda farklı çaylar var. Ee, burada sıcak su var. Ekmek. Ekmek, tereyağı, reçel. Bu da koka çayı. Kahvaltı beklediğimizden iyi çıktı. Krep geldi. Meyve var. Papaya, muz, e, karpuz. Burada da reçelli e, yağ var. Vallahi gayet iyi. <laughs> You like? Yeah. <laughs> Şimdi kahvaltıdan çıktık. Kahvaltı güzeldi. Buradan bilet alıyoruz. Şu biletlerden aldırdılar bize. Bu biletler ekstra yirmi sol. Şimdi bu biletleri aldık. Devam ediyoruz. Şimdi selamlar. Humantay'a, arkamızdaki dağ Humantay Dağı.
Merhaba.
Biz şu anda Soray Pampa'dayız.
Soray Pampa'dayız.
Buradan Humantay Gölü'ne çıkacağız. beş saat bir şeyimiz var. Trekkingimiz var. Bugün sadece bu kadar. Ondan sonra kamp alanına gideceğiz. Biz çantamıza ne koyduk bir ondan bahsetmek istiyoruz. Şimdi çanta olarak yedi kilo hak veriyorlar. Yani fazla koysanız da büyük ihtimal bir şey olmaz. Kimsenin tarttığı yok. E ama biz iki kişiyiz. Yani on dört kiloluk da bir eşyamız yok. Ya yiyecekler aldık. Bir sürü işte enerji bar aldık. Ta aldık. Böyle hızlı tepki verebilecek, yürürken bize yardımcı olabilecek.
Kuru yemiş aldık.
Tuvalet kağıdı. O çok önemli. Onu alın diyorlar. Çünkü hiçbir yerde tuvalet kağıdı yok.
Eldiven, güneş kremi, şapka hem güneş için hem soğuk için.
Tamam. Gece yatarken giymek için yün çorap aldık. Bu çantada da elektronikler var. İşte powerbank falan var. İlk gittiğimiz kampta elektrik yokmuş. Hat da yok. Yani tamamen her şeyden uzağız. Bir tane button. Buna on dolar aldılar. Ve uyku tulumu aldık. Almak derken kiraladık. on dolara kiralıyorlar ekstra. Bizde vardı ama çok soğuk oluyormuş. Yani eksi on, eksi on beşlere falan görüyormuş. Gece uyuyamazsınız dediler. Zaten uyuyamazsak ikinci gün yirmi kilometre yol yürüyeceğiz. Nasıl? Ee, siz?
Evet, ikinci gün çok zor bir gün olacak. O yüzden iyi uyumamız da önemli.
Bir sol tuvaletlere verdik. Her yerde tuvalet var. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu göle tırmanacağız. Bu göl çok güzelmiş. Ee, Huaraz'dakiler kadar güzel değildir bence.
Evet, bence de.
Oradakiler çünkü başkaydı. Ama gene de çok güzeldir diye düşünüyoruz. Bugün biraz kolay geçti. Yarın için antrenman gibi oldu.
Ama bugün de yine çok dikey tırma-, dik çıkacağız.
Tırmanacağız, evet. Tırmanışlar var. Etraf böyle. Şimdi bu arkamızdaki arkadaşlar Hollanda'dan <laughs> A S M L'de çalışıyorlarmış. Hatta e, insan kaynaklarıymış. Bize dedi düşünürseniz sizi şey yapalım. Şimdi böyle bir niyetimiz yok. Şu an gezmeye odaklıyız. İnşallah gezimizi tamamlayacağız. Sonrasında Allah çok istiyoruz Türkiye'ye dönelim, bir şeyler yapalım. İnşallah Türkiye daha güzel günlere gelecek. Biz de daha güzel şeyler yapacağız. Gidecek mi Hollanda'ya? <laughs> Şimdi burada briefing alıyoruz.
Chicos, just a second. Are you with me, chicos? Yeah. Right. One, two, three. Sexy Lama! Yeah, perfect. Okay, chicos, let's go to the beach.
Grubumuzun adı Seksi Lamalar. Şimdi gruplara ayrıldık. Biz on altı kişi gidiyoruz. Yani korktuğumuz kadar kalabalık değiliz. Daha küçük bir grupla yola çıktık. Bakalım neler olacak. Burada her şeyi satıyorlar böyle. Burada da kazanda yemek pişiyor. Choclo. Gracias, después. Ee, mısır normalde mais. Ee, Cusco'da choclo diyorlar. Ve mısırı peynirle beraber veriyorlar. Sebebini anlamadık. Ama alınca yiyoruz. Şimdi Humantay Gölü'ne doğru yolculuğumuz başladı.
Grubumuzda Belçikalı, Almanyalı, Fransız, Hollandalı, İngiltere'den biri var. Bir doktor. Bu kadar galiba, değil mi?
Aynen.
Şimdi yolculuğa başladık.
Saat kaç?
Şu an saat tam on. onda başladık. Bakalım <laughs> ne zaman varacağız göreceğiz hep beraber.
Şimdi rehber bize koka yaprağı ikram ediyor. Bu koka yaprağı çok faydalı. Yükseklik hastalığına çok iyi geliyor. Ee, etkileri de kanıtlanmış bir şey. Buralarda yasal. Her yerde yasal değil. Tüm ülkelerde yasal değil. Havaalanında bununla yakalanırsanız bayağı uyuşturucu taşıyıcı şeyi yaşıyorsunuz, görüyorsunuz.
Do you want to try, Nur?
Yes.
Just take it, maybe five, seven leaves, something like this.
Bu ne ne?
Mintmiş o.
Şu mu?
Hı hı.
Nane.
Bu mint, bu koka yaprağı.
Ha.
Şimdi bunu öyle yemeyeceğiz. Bunu böyle yapacağım.
Ha.
Sonra şöyle ağzını kenarına koyacaksın, orada duracak. on dakika duracakmış böyle. Çok fayda ediyormuş böyle.
Nane bayağı güzelmiş. Dilimdeydi de çok ferahlattı.
Hmm.
Hı hı.
Burada duracak bu.
Hepsini mi attın ağzına?
Hı hı.
Koka yapraklarını. E bir sürü var.
Hı hı. Tam bir sürü şöyle birleştireceksin. Güzel bir şekilde. Hı, ağzın kenara koy.
Buradan damaktan çekecek. Ya bir yerde şey, kokainin ham maddesi ama bu yaprak halinin yani kokainle hiçbir alakası yok diyorlar. Burada da çok kullanılıyor, çok seviliyor. Ama her ülkede serbest değil. Yani birçok ülkede yasak.
Evet.
Koka yaprağı Türkiye'de yasak büyük ihtimal. Çünkü koka yaprağını erişebilirseniz kokain de yapabilirsiniz belki. Bu giden eşekler de bizim eşyalarımız. Eşyaları yedi kilosunu onlar bu şekilde taşıyorlar. Ha, en yukarı kadar götürüyorlar. Bir posta daha geliyor. Ya bunların içinde bizim işte dün hazırladığımız kalın eşyalar var. Bu eşyaları bize kampta veriyorlar. Onun dışında bu eşyalara erişimimiz yok. Şu anda isterseniz vermiyorlar. Kampta çıkarıyorlar. Herkes kendi çantasını buluyor.
There is another Quechua word, Waiki. Waiki also is a Quechua word that means friend. Hakuchi Waikis, Hakuchi Waikis, that means let's go, friend, let's go, amigos, all right? Hakuchi?
Rehber e, Quechua dilinde bir şeyler bize söyledi. Onları anlattı. Şimdi saat şu an on bir çeyrek. Bir saat geçti.
Bir saate geçti.
Şimdi yarısına gelmişiz. Bir saat yürüdük. Yarısına geldik. Bir saat daha yürüyeceğiz belki. O ekibimiz böyle. Şimdilik devam ediyoruz. Bayağı zor oluyor ama çıkmak. Şimdi Humantay Gölü'ne geldik. Humantay Gölü çok güzelmiş. Buraya iki saatte ulaştık. E, herhalde bir iki saat daha yürüyeceğiz. Kamp alanına varacağız. Humantay Gölü dört bin iki yüz elli metrede. Bayağı yüksek. E, zaten burayı zor yapan bu yükseklik. Burada manzara noktaları var. Oradan birine çıktık. İnsanlar işte bu tarz fotoğraflar çektiriyor. E, çok güzel duruyor fotoğraflar. E, Cansel burada oturuyor, dinleniyor. <laughs> Yorulduk. E, şimdi şu enerji barlarından almıştık. Bunlardan yiyeceğiz. E, iki buçuğa kadar bunlarla idare edeceğiz. Ondan sonra da güzel bir yemek büyük ihtimal bizi bekliyor. Ben çok kısa şuradan rotayı da göstereyim. Şimdi Cusco'ya geldik. Cusco'dan e, şu Molepata ya da Cruz Pata'da bir kahvaltı yaptık. E, onlar dahil. Ondan sonra Soraypampa'ya kadar e, şeyle devam ettik. E, minibüs bizi getirdi. Soraypampa'dan sonra Humantay Gölü'ne yürüdük. Tam bu yolu iki saatte yürüdük. Ee, ve üç bin dokuz yüz on iki metreden dört bin iki yüz elli metreye çıkmışız. Ondan sonra kamp alanına ineceğiz. Kamp alanı dört bin metrede. Burası epey soğuk. Ee, yani soğuğuyla en, en büyük problem burada çok soğuk olması. Bu kamp alanının adı da Quisvarniok'muş. Bu dağın adı Humantay. Ee, gölün adı da Humantay Gölü. Şimdilik bu kadar. Bunları yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz.
Action!
Action.
<laughs> um, this story of this girl. First, sorry for my English. Not very good. Uh, <laughs> lot of people built the, this uh, rock for lucky.
Yeah.
First, you put a pepper coca on the, on the rock, and after under, after you put and put and put the rock for lucky or for you uh, choice, not choice, um, find your way.
Wow.
<laughs>
Thank you very much. <laughs>
Yes, perfect.
Şimdi rehberimiz Humantay Gölü ile <laughs> ilgili birkaç bilgi verdi. Adını söyleyemiyorum bir türlü şu gölün. elli metre derinliğindeymiş. Bu turkuaz rengini, e, içindeki minerallerden alıyormuş. Aynı zamanda buradaki yaşayanlar, yerliler içine alabalık fırlatmışlar. <laughs> Kırmızı ve beyaz. Sen gördün mü?
Yok, görmedim.
Ben de göremedim.
O gözle bakmadım da.
İşte burada truça dedikleri alabalıktan atmışlar. Ve de, e, maalesef acı bir gerçek. Buradaki bu gördüğünüz karlar her sene yirmi santim eriyormuş. yirmi santim. Belki de birkaç yıl sonra şuralar olmayacak. Hmm. Şimdi devam ediyoruz. Kamp alanımıza gideceğiz. Öğle yemeği yiyeceğiz çünkü çok acıktık. <laughs>
Humantay Gölü'nü görmüş olduk. Bizim e, Huaraz'da gördüğümüz göller kadar efsane değil bence. E, oranın arkasındaki dağ da Paramount Studio'nun dağıydı. O da ayrı bir güzel.
<laughs> Şimdi bunlarda kalacağız herhalde. Çok güzel gözüküyor. Baksana içine. Manzarası da bu. Efsane ya. Hiç bu kadar lüks bir şeyde kalmamıştık.
Mais ça va être la meilleure nuit de ma vie.
Burası kamp alanı. İlk kampımız. Burada yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlanıyor.
Mais my god!
Bugünlük bu kadar. Başka bir şey yapmayacağız. Şunların bir tanesine girip keyfimize bakacağız. Parasına parasına değmiş ya.
Vallahi bu kadar güzel olduğunu tahmin edemezdim.
Şöyle şu şunda kalacağımızı ben hala inanmıyorum da. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi geldi yemek yeme zamanı. Yemeğimiz. İlk çorbayla başlıyoruz. Manzaramız da böyle. Vallahi arka tarafta domlar var. Birilerinin yüzü gülüyor. Abi gelen yemeklere bak ya.
Mais pourquoi, pourquoi il y a tout ça?
Ben böyle böyle bir şey görmedim. Çok iyi ya. <laughs> Daha var. Geliyor. Şey.
Şok oldum.
Yemeklere bak. Bu truça.
Yes.
Bu bir fasulyeymiş. Et var, patates var, avokado var. Şimdi mısır geliyor. Stefan'dan mısır ve peynir. Bu da burada böyle bir gelenek. Vallahi söyle.
Daha ne olabilirdi ki? Daha ne olabilir?
Bilmiyorum daha ne vardı.
Şaştık kaldık ya.
Çok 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 iyi yemek geldi.
Çok çeşitli ve çok güzel yemekler.
Yemek çok iyi. Yemek efsane. Ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çeşit falan var. Bayıldık. <laughs> Bize afiyet olsun, kusura bakmayın. Şimdi o yukarıdaki e, şeylerde, domlarda kalamıyormuşuz. Onlar ekstra yirmi beş dolarmış. Ya yirmi dolar mı yirmi beş dolar mı neymiş? Biraz fazla, gerek de yok. Zaten orada rahat da uyunmaz. Onun yerine bunlarda kalacağız. Bunlar da çok güzel. Böyle yukarı doğru bir, bir sürü var. Bunlardan bir tanesini seçtik. Ee, arkasında tuvalet falan da var. Şurada. Bayağı güzel. Bize uyku tulumu verdiler. Uyku tulumunu bir anlamaya çalıştık.
Şöyle bir yıkanmış e, polar verdiler. Bu poları içine sereceğiz uyku tulumunun. Çünkü büyük ihtimalle uyku tulumunu sürekli yıkamıyorlar.
Aynen.
Uyku tulumumuz bu şekilde.
Bayağı kalın.
Bayağı kalın. Büyük. Bu arada yastıkları yanımızda getirmiştik.
Aynen.
Şimdi yastığı açtık. Şu kadardı boyutu. Küçücüktü. İçine bu şekilde buradan istediğiniz kıyafetlerinizi koyup yastığınızı yükseltebiliyorsunuz. Şimdi bir tane montun içine tepiyorum.
Oldu.
<laughs> Burada dinleneceğiz. Böyle bir bungalovun içinde. Bu gece buradayız. Yarın zorlu şey başlıyor. <laughs>
Yapacağız, başaracağız. Başlamış iş bitmiş.
Evet. Sonu da Machu Picchu'ya çıkacak. Hacı olacak. Şimdi çay vakti. altıda çay veriyorlar. yedide akşam yemeği. Bir sürü şey var aslında. Çikolata var. Bisküvi var. Patlamış mısır var. <laughs> Cansel çok sevindi. Biz gene koka çayı içiyoruz. Alice biraz sinirli. <laughs> Yerimizi gruplar karışmış, buraya oturmuşlar. Bu da sinirlendi biraz. Buradaki her şeyi yemişler.
Sonra kırıp getirdi Allah'tan, anladı herhalde.
Yoksa dalacaktı vallahi. <laughs> Ortam böyle. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Akşam yemeği zamanı geldi.
Sürekli yemek yiyoruz ya.
Vallahi ya, sürekli.
Akşam uyuyamayacağız ha gece. Şimdi ne yediniz ya diyeceksiniz de. Vallahi öyle oldu. Bugünkü akşam yemeği mücver gibi bir şey geldi. Tavuk var. E, sebzeli makarna var. Bir de pilav var.
Pilav da var.
Bir de pilav var. Ben pilav almadım. Artık fazla geliyor. <laughs> Yetti yani.
Vallahi efsane ya, efsane. Ay, çok lezzetli.
Ee, bu da tur rehberimiz. Her şey yolunda. Yün çoraplarını göster.
Oh, iyi çoraplarımı giydim. <laughs> Alpaka yünündenmiş. Gerçekten yumuşacık, o kadar yumuşak ki. Dokununca bizi ısıtmasını umut ediyoruz.
Şimdi yatıyoruz. Sabah beşte kalkacağız.
Evet, bayağı soğuk oldu ama.
Bayağı soğuk oldu.
İlk geldiğimizde böyle değildi.
Aynen.
Evet, tulumlarımıza gireceğiz, uyuyacağız.
Hadi bakalım.
Oh, yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın görüşürüz.